Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Braindom oynuyoruz ve yüz seksen birinci bölümde kalmıştık. Burada bize nasıl bir soru soruyor hemen bakalım. Kedileri dikey bir çizgide dizin şeklinde bir diyalog var. Ee, biz de ne yapacağız? Kedileri şöyle dikey bir çizgide çizeceğiz bakalım. Şöyle yapalım. Altta send tuşu var arkadaşlar. Send'e basıyorsunuz ve send'e bastığınız zaman ne oluyor? Hemen böyle dikey bir şekilde kabul ediliyor ve devam ediyoruz. Ee, sonraki yüz seksen ikinci bölüme geldik. Bakalım ne diyor? Fareyi kurtar şeklinde bir soru var. Ee, nasıl fareyi kurtar? Fare yok. Ha, kedileri kıpratabiliyoruz. Evet ki bakalım. Ha, anladım. Şu kedinin, şu kıprayan kedinin altında bir fare varmış. Bu fare ne yapacağız? Hop evine yollayacağız. Evine yolladığımız zaman ne olacak? Tabii ki doğru cevap olacak ve devam ediyoruz. yüz seksen üçüncü soruyla birlikte karşınızdayız. Hangi logo sahte şeklinde bir soru var ve sol üst köşedeki logonun sahte olduğuna eminim ve tıklıyorum ve doğru cevaba ulaşıyoruz. Bir sonraki bölümle devam ediyoruz. yüz seksen dördüncü bölüme geldik. Sosisi bul şeklinde bir soru var. Bakalım şu kedinin kuyruğu sosise benziyor gibi ama o değilmiş. Ee, onun yukarısında var bir kedi, tıklıyorum ama şu an hiçbir şekilde doğru cevaba ulaşmıyor. Ancak şu kadı, e, kedinin ağzında da bir balık var. Ona yardım etsek iyi olur aslında. Neyse. Sosisi bulmaya geçelim. Bakalım nerede bulabiliriz? Ee, şu kedinin ağzı mı? Ha, şu kedinin ağzı aynı sosis şeklinde. Yani aynı demeyeyim de sosisi birazcık andırdığı için ona tıkladım ve doğru cevaba ulaştım. yüz seksen beşinci soruyla birlikte devam ediyoruz. Atı bul şeklinde bir soru var. At dediği normal at değil herhalde. Deniz atıdır. O da nedir? Sağ üst köşesin, sağ üst köşedeki ata tıkladığımız zaman ne oluyor? Doğru cevaba ulaşıyoruz ve yüz seksen altıncı bölümle devam ediyoruz. Yemek siparişi ver şeklinde bir soru var. Burada yapmamız gereken şey birinci numaradan başlayıp birinci numaranın ulaştığı yemeğe tıklamak. Bakıyoruz. Yolları şöyle elimizde takip ediyoruz ve bir numara şuraya geliyor. İki numaraya bakıyoruz. Yolları şöyle bir takip ediyoruz. Bakalım şuna geliyor. üç numaraya bakıyoruz. Şöyle bir takip ediyoruz. Bakalım nereye geliyor ve içeceğe geliyor. dört numarada zaten dört numaranın nereye geldiğini bulmamız yani artık çok basit oluyor yani. Onu bulamayan var mı acaba? Devam ediyoruz. Bir sonraki bölümde karşınızdayız.
yüz seksen yedinci soruda kapıyı tekrar açmama yardım et diyor. E biz bu kapıyı az önce açmıştık önceki videolarda. Burada niye açıyoruz ki? Bir tıklayalım şöyle. Kapının koluna falan tıklıyoruz. Bir anahtarları sürükleyelim. Olmuyor anahtarlar. Önceki kapı anahtarsız açılmıştı. Bu da mı anahtarsız acaba? Şöyle bir sağa sola ittirmeye çalışıyorum. Şöyle. İki parmağınızla, iki parmağınızla oradaki açık mavi çizgiler var. Onlara iki parmağınızla dokunup sağa doğru ittirdiğiniz zaman doğru cevaba ulaşmış olacaksınız. Bunu yaparak siz de doğru cevaba ulaşabilirsiniz ve devam ediyorum. Bir sonraki soruyla birlikte karşınızdayız. yüz seksen sekizinci bölüme gelmişiz. Donmuş gölün deliğine düşen çocuğu kurtar şeklinde bir soru var. Burada aletlerimiz var. Aletlerle acaba deliği mi büyütmeye çalışacağız? Bir şöyle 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 yapalım bakalım. Ee, şu an hiçbir şey olmadı. Acaba şununla mı kazacağız? Bakalım şöyle yapalım yapalım yapalım. Ee, böyle olmadı. Devam ediyoruz. Eldivenle yapmaya çalışacağız. Gerçi eldivenle ne yapacağız ki? Deliğe tıklasa. Deliğe tıkladığımız zaman delik büyüyor. Delik büyüdüğü zaman içindeki çocuğu neyle çıkaracağız? Eldivenle mi çıkaracağız? Bakalım. Eldivenle çıkaramadık. Şöyle bir deliğe, deliğe elinizi koyup parmağınızı koyup yukarı doğru ittirdiğiniz zaman delikteki çocuk çıkıyor arkadaşlar. Ve çocuğu donmaktan kurtarıyoruz ve devam ediyoruz. Bir sonraki soruyla birlikte yüz seksen dokuzuncu soruyla karşınızdayız. Kut-, bebeği tüm kutulara koy diyor. Bakalım nasıl koyabiliriz ki? He? Nasıl koyabiliriz ki? Şöyle mi? Kutuları iç içe koyup bebeği de içine mi atacağız? Evet. Bu kadar basitmiş. Bunu herkesin yapabildiğini düşünüyorum. Şu anda düşünmek istiyorum ve devam ediyorum. Bir sonraki soruyla birlikte karşınızdayız. yüz doksanıncı bölüme gelmişiz. Boğayı harekete geçir şeklinde bir diyalog var. Yani boğa nasıl harekete geçer? Kırmızı şeyle kırmızıya tıklıyoruz. Ee, nasıl ya? Mora tıkladık. Böyle bir şeyler oluyor. Kırmızıya tıklayalım. Kırmızıya tık. Ha, kırmızı hareket ediyor. Kırmızıyı adama sürüklüyoruz ve bir pelerine dönüşüyor. Kırmızı pelerine doğru da boğanın koşa koşa geldiğini görüyoruz ve devam ediyoruz. yüz doksan birinci soruyla birlikte karşınızdayız. Karısı kim şeklinde bir soru var. Bakalım karısı kim derken şu değil mi ya? Eldiven, e, şey gelinlikli kadın karısı değil mi bunun? Kimin karısı ama kim? Şu, şu şuradaki kırmızı kravatlı adamın karısını bize soruyor. Kafasında soru işaretleri var. Nasıl olacak bu?
Ha, gelinin elindeki çiçeği arkaya doğru sürüklediğimiz zaman üç dört tane kadın el kaldırıyor. Bir tanesi kaldırmıyor. Kırmızı etekli kadın el kaldırmıyor. Dolayısıyla o zaten evli. Aynen zaten evli. Buketi yakalaması gerekmiyor zaten yani. Devam ediyoruz. yüz doksan ikinci soruyla birlikte karşınızdayız. Kim hamile şeklinde bir soru var. Bakalım neler olacak. Ee, kadınlara bir tıklayalım. Kanıtını göster diyor. Kadına tıklıyoruz. Hemen bize diyor işte kanıtını göster diyor. E, nasıl göstereceğiz biz kanıtımızı? E, bakalım şöyle. Şurada bir ayna var. Gördüğünüz gibi aynaya tıkladım. Aynanın bulanıklığı gitti ve kadının elinde bir not var arkadaşlar. Bu nota tıkladığımızda pozitif olduğunu gösteriyor. Hamile olduğunu, pozitif olduğunu görüyoruz ve doğru cevap ortadaki kadın olacak ve devam ediyoruz. Bir sonraki soruyla birlikte karşınızdayız. yüz doksan üçüncü bölüme geçtik. Üzgün emojiler. Büyülü zarfımı kullanarak onları mutlu edebilir misin diyor. Ederiz. Biz insanları mutlu etmeyi severiz. Büyülü zarf derken şu zarf herhalde. Aynen bu zarf kıpırıyor. Ne yapacağız? Mesaj gönderme yerine mi koyacağız? Mesaj mı göndereceğiz? Nasıl olacak? Ha, zarfları emojilerin üzerine sürüklüyoruz değil mi? Evet, emojilerin üzerine sürükleyerek onları mutlu edebiliyoruz. Keşke herkes bu kadar kolay mutlu olabilmeyi başarsaydı diyoruz ve devam ediyoruz. Amigo oyuna geç kaldı. Hazırlanmasına yardım et şeklinde bir soru var. Bakalım bir kızın üzerine tıklayalım. Ya kızın üzerine tıklayınca ne oldu? Amigo kıyafetlerini giymiş oldu. Ee, ama hala doğru cevabı bulamadık biz. Şu ota falan tıklıyoruz. Güneş, güneşe tıklayalım dedim. Güneş sürüklendi ve arkasından şeyler çıktı. Bunlar pomponmuş. Bunlar pompon oldu. Bunlar da kıza verdiğimiz zaman e, ne oldu? Doğru cevaba ulaştık tabii ki. Devam ediyoruz. yüz doksan beşinci soruya birlikte karşınızdayız. Yumurta kızartır mısın şeklinde bir soru var. Severim. Yumurtayı da severim. Kızartmayı da severim. Ama genellikle birinin kızartıp yemesini daha çok severim. Şurada bir yumurta var. Aynen dolabı açtım bu arada. Yumurtaya tıkladım. Yumurta buraya geldi. Yumurtaya çift tıkladım. Bu biraz kolay geldi bana. Çift tıkladım. Yumurta kızardı. Adam da harika diyor. Tabii sen yiyeceksin. Biz uğraştık. Sen yiyeceksin. Ben de yapsalar ben de harika derdim. Devam ediyoruz. yüz doksan altıncı soruyla birlikte karşınızdayız. Timsahın ördek ve ailesine zarar vermesini engelle şeklinde bir soru var. Bakalım timsah nasıl bunu engelleyebilir? Pardon, biz nasıl engelleyebiliriz? Timsahın ağzına sanki bir dal parçası mı koyacağız? Ben öyle bir şey hissettim ama. Ne? Aa, şu. O ortadaki ağacın dalını alıp timsahın ağzına götürdüğümüz zaman timsah ne yapıyor? Ağzını kapatamıyor. Timsah kapatamazsa ördeği yiyemez. Ve devam.
Mümkün olan en yüksek iki basamaklı sayıyı oluşturmaya çalış şeklinde bir soru var, diyalog var. Bunlar ne? Çubuk mu bunlar? Ha, çubukları kullanarak sayı mı üreteceğiz? O zaman bunu dokuza çevirebiliyor muyuz? Evet. Yo. Evet, bu dokuza çevrildi arkadaşlar. Bu dokuza çevrildi. doksan üç olmadı. doksan üçün dışında ne yapabiliriz? doksan beş yapabilir miyiz diye baktım. Evet, doksan beş yapabiliyoruz. Ee, tamam, doğru cevap doksan beşmiş. Devam ediyoruz. yüz doksan sekizinci bölüme geçtik. Bir çiftlikte üç tavuk vardır ve her gün horoz sayısı ikiye katlanmaktadır. dört günde kaç tavuk olur diyor. Kaç tavuk olur? Horozlar artıyor, tavuk artmıyor falan. sıfır olur. Devam. Sıfırı kabul etmiyor mu? Pardon, niye sıfır olsun ki? Tavuklar ölmüyor. Tavuk üç tane olur. Devam. üç cevabımız olacak ve devam ediyoruz. Bir sonraki soruyla birlikte. yüz doksan dokuzuncu soruya geçtik. Karısı kim şeklinde ikinci iki defa karısı kim şeklinde bir soru çıktı. Biz de adamların karısını bulmaktan yani mahvolduk ya, bu nedir? Bakalım kutulara tıklayalım bir. Kutulara tıklayınca kutulara tıkladık. Kutulara tıkladık. Adamın elindeki e, ayakkabıyı gördüm ben. Bu ayakkabıyı ne yapacağız şimdi? Bu ayakkabıyı kadının ayağına sürükleyeceğiz. Şu en soldaki yeşil renkli kadının ayakkabısı da aynısı olduğu için oraya sürükledik ve doğru cevaba ulaştık. iki yüzüncü soruya geçtik. Herkes sıkılıyor. Onları eğlendir şeklinde bir soru karşımıza çıktı. Burası bir kimya laboratuvarı. Burada eğlenceli şeyler yapılabilir. Bakalım, tıklıyoruz şöyle şu küçük şeylere. Küçük şeylere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şunlar oynuyor. Bunları çocuklara mı sürükleyeceğiz? Ha, bunları çocuklara sürüklediğimiz zaman <laughs> çocuklar gülmeye başlıyor. Helyum balonlarda mükemmel diyor. Evet, muhtemelen onların içinde helyum vardı. Ve iki yüz birinci soruya geçtik. Videoyu burada duraklatıyorum arkadaşlar. Bundan sonraki soruların cevabını diğer videolarda çekeceğim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.